Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement.
Kimi renkli doğum günü partileriyle, kimi müzik ziyafeti yaşattığı konseriyle, kimi arkadaş bulmaları, kimi de aşk kaçamaklarıyla ünlü isimler adeta İstanbul gecelerine çıkarma yaptı.
Yansın geceler, sonunda söndürelim.
Bir markanın bu yıl 10.sü gerçekleşen güzellik ve bakım ödüllerinin sahiplerini bulduğu gece ünlü güzellerin katılımıyla gerçekleşti.
Bu akşam bizim
Repo akşamımız normalde.
tek boş gecemiz. Bu gecede de Özge ile ikimizin bir arada bulunacağı böyle güzel bir gece olduğunu öğrenince dedik ki hadi gidelim birazcık süslenelim dedik.
Süslenelim azıcık.
Hatırlanacağı üzere Demet Akbağ katıldığı bir gecede akrobatik hareketler sergilemiş, rol arkadaşı Necip Memili de tatlı tatlı sitem etmişti.
Yeni bölüm böyle çok heyecanlı ama onun dışında hani ekip arkadaşlarımızla çok keyifli vakit geçiriyoruz. Özellikle Demet Akbağ'ın olduğu sette olmak büyük keyif. Şipagat açmıyor bize ama çekmişsiniz.
Şimdi Necip Memili'nin o sözlerine cevap verme zamanıydı.
Çünkü o gece gelmedi.
Çünkü Necip Bey o gece aramızda yoktu. Biz de zaten onu o geceden gönderdiğimiz videolarla bayağı bir taciz ettik.
Yoktu. Aynen.
Kaçırdın bu geceyi diye. O yüzden öyle söylemiştir o. Çok eğlenceli bir geceydi. Bizim onu belki bir daha yaparız.
Sezon finaline belki bir daha yaparız bir tane.
<laughs> Belki ikinci şipagat da o zaman gelir.
Yıllardır tanıdığımız, bildiğimiz Demet Akbağ'ın bu kadar esnek, bu kadar sportmen olduğu da böylece öğrenilmiş oldu. Nitekim Özge Özpirinçci de bu konuda sözlerimizi destekledi.
Biz de bilmiyorduk.
Ya.
<laughs> Şok olduk. Aslında benim ikinci görüşümdü o.
Evet.
İlki başka bir gecedeydi.
Evet, bir iki başka bir gecede denk gelmişti.
Ama yani Demet Akbağ bu. Ondan her an her şey beklenir.
Demet Akbağ'la ilgili bildiğimiz gerçekse internet alışverişiyle arasının iyi olmadığıydı. Hatırlanacağı üzere tost makinesi almaya çalışırken oyuncak almıştı. Neyse ki haberler iyiydi.
Öyle demeyin, başladı. Meriç onu başlattı.
Ve evet, Meriç'le geçen gün bir alışverişimi daha yaptım.
Evet.
Umarım Meriç'le yaptığım alışverişte de bir çocuk ceketi gelmez.
Özge Özpirinçci de yaşananlar karşısında elbette şaşkındı. Yine de rol arkadaşına destek vermeyi ihmal etmedi.
Ben evet tost makinesi sipariş ettim, oyuncak geldi.
Ve dünyanın parası.
Ama ben bile yeni yeni alışıyorum.
Evet, evet.
O yüzden çok normal.
Demet Akbağ da internet alışverişi konusunda profesyonel bir destek almaya karar vermiş, yeni alışveriş kargosunu dört gözle bekliyordu.
Ama bu sefer Meriç'le yaptık bunu.
Bence öyle olmaz. Evet.
Meriç bence gayet hakim mevzuya. Bekliyorum, 2 gün kaldı diyorlar.
Hadi.
Postanız yolda diyorlar. Dur bakalım göreceğiz.
İnşallah.
Ne gelecek size söylerim.
Gelelim doğallığıyla nam salan Özge Özpirinçci'nin sarışın olmasına.
Adınızda aslında.
Ve asla alışamadım. Hala alışamadım. Etrafındaki herkes çok yakıştı, çok güzel, çok beğeniyoruz diyor. Başta eşim olmak üzere. Ama eşim deyince bir garip geldi.
Saçlarındaki sarılığa alışamasa da söz konusu mesleği olunca güzel oyuncuda akan sular durdu.
Bir karakter üzerinden bu değişimi yaşamak, aynaya bakıp garipsemek ama 3-2-1 oyun dediklerinde Karsu olmak benim hoşuma gidiyor tabii ki.
Sedef Avcı'nın siyah drape detaylı siyah straplez elbisesiyle yakaladığı zarifliği bugüne özgü değildi. O, magazin dünyasında sonsuz zerafetin sahip olduğu ünlü güzellerden. Sedef Avcı aynı zamanda gecede ödüle layık görülen ünlü güzellerden.
En iyi cilt ödülü alıyormuşum. Bu yaştan sonra bana layık görmüşler. Teşekkür ediyorum.
Bu ödülü de hak etmişti elbette. Hem cinsleri pırıl pırıl cildinin sırrını meraktaydı.
Çok uzun yıllardır tabii bu işin içinde olduğum için dikkat etmeye çalışıyorum ama son birkaç yıldır özellikle 40 yaşından sonra daha çok dikkat etmeye başladım. Düzenli cilt bakımı yapıyorum.
Yaşını söylemekten kaçınanların aksine bir çocuk annesi Sedef Avcı 40 yaşında olduğunu göğsünü gere gere söyledi.
Ne yapalım, öyle çıkıyor zaten internette bakınca, o yüzden en azından benim için çok gurur verici bir şey burada böyle bir ödüle layık görülmek. O yüzden de ben de göğsümü gere gere söylüyorum.
Sedef Avcı ve Kıvanç Kasabalı'nın Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ'la yıllardır süren dostluğunu bilmeyen yok. Çiftler bayramı da birlikte geçirdi.
Evet, bayramla beraberdik. Kıvanç'la Başak bizim çok eski arkadaşım. Kıvanç'la zaten 20 yıldan fazladır bizim dostluğumuz var. Dolayısıyla biz dostluğumuzu aynı şekilde devam ettiriyoruz, korumaya çalışıyoruz. O yüzden de mutluyuz dost olarak.
Son yıllarda Kıvanç Tatlıtuğ aşçılığa merak sardı. Hatta bayramda da dostları için yemek pişirmeyi ihmal etmedi.
Kıvanç eşim olan değil, diğer Kıvanç çok gerçekten mutfakta çok güzel şeyler yapıyor. Kıvanç da onu asist etti. <laughs>
Peki Kıvanç Tatlıtuğ'un son zamanlarda menüsüne eklenen ne derseniz işte cevabı Sedef Avcı'da.
Lahmacun yaptı.
Lahmacun. Hamurunu da kendi mi açtı?
Evet, kendi açıyor. Çok yetenekli arkadaşım.
Biz şu anda şok.
Kıvanç Tatlıtuğ reklam yüzü olduğu markanın en çok tavsiye edilen e-ticaret markası olma başarısını düzenlenen özel bir gecede kutladı.
Son 2 senedir üst üste en çok tavsiye edilen e-ticaret markası. Ben de efendim bu markanın reklam yüzü olduğum için, birlikte çalıştığım için son derece mutlu ve gururluyum. Hepinize harika bir akşam tavsiye ediyorum. Bir de mükemmel eğlenmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Yeni reklam filminin de gösterildiği gecede sahneye çıkan Tatlıtuğ, markasının kadın girişimcilere verdiği destekten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Evet, iki anlamı vardı benim için. Çünkü ben özellikle hayatımda atmış olduğum her bir adımın mutlaka böyle bir tarafa değmesine özen gösteriyorum. Önce yani bir birey olarak ayrıca Bir çocuk sahibi bir baba olarak tabii iki kat daha fazla duyarlılığa sahip oldum bu geçtiğimiz zaman dilimi içerisinde. O yüzden bu reklam filminin benim için duble anlamı var.
Bizim hedefimiz 1 milyon kadının hayatında fark yaratmak.
Muhteşem.
Gecenin sunuculuğunu üstlenen Berfu Yenenler, internet alışverişinin müdavimlerinden olduğunu sözlerine ekledi.
Biz hiç AVM alışverişi yapan bir çift değiliz. Çocuklar da hiç AVM falan bilmez. Her şeyi online alıyoruz. O yüzden online'dan çok saçma şeyler de aldım. <laughs> Oluyor böyle denemek için. Mesela Eser kıyafetlerini falan da oradan aldığı için işte belki girersem bu yaz girmek için aldıklarım diye onun bir köşesi var böyle dolapta. Evet, hakikaten böyle mesela medium medium tişörtler alıyor. Medium medium gömlekler alıyor ve oraya koyuyor böyle zayıflayınca gireceğim tişörtler diye bir rafı var onun. <laughs>
Eser Yenenler'in zayıflamak için alışveriş motivasyonunu paylaştı. Nitekim Berfu Yenenler'in de Eser Yenenler'in kilo verme sürecinde eşine güveni tamdı.
Olacak olacak. Bu şu an evde sporda mesela o. Ben buraya <laughs> geldim. Bu yaz onu zayıflatacağım. Bak Çeşme'de röportaj yaptığımızda göreceksin böyle tığ gibi bırakacağım.
Hedef belliydi. Zaten Berfu Yenenler için de eşinin fazlalıklarının bir önemi yoktu.
Bir 10 kilo verse zayıf olur o zaten. Çünkü yani o cüsseli biri. Ben onu tanıdığımda zaten bundan sadece 10 kilo düşüktü. O zaman bayağı böyle filinta gibi geliyordu bana. Şimdi birazcık baba göbeği var gibi geliyor. <laughs> İnsan sevdiğini böyle görüyor yani.
Aydan Taş, kadın girişimcilere destek veren markanın heyecanını paylaşmak için lansmandaki yerini aldı.
Bizim bu yıl 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde gerçekleştirdiğimiz Geleceğin Güçlü Kadınları projesinin ana sponsoruydu. Çok güzel destek oldular. O yüzden bugün onların yanında olmak istedim.
Geleceğin Güçlü Kadınları mesajıyla 8 Mart'ta gerçekleştirdiği ve birbirinden ünlü isimlerin podyuma adım attığı sosyal sorumluluk projesinin amacına ulaştığını sözlerine ekledi.
Şu an ulaştığımız bilgiye göre 48 tane depremzede üniversite öğrencisi genç kızımızın burs ihtiyacını karşıladık. Aslında bu bugün bir kutlama da olacak. Benim için de böyle bir aramızda böyle bir şey, güzel bir şeye vesile olduğumuz için. İnşallah seneye tekrar hayata geçireceğiz. Ama dilerim ki buna ihtiyacımız kalmaz.
İstanbul gecelerinde şık bir akşam yemeğinden çıkan isim Nesrin Cevatzade. Hem de yalnız değil.
İyi akşamlar, nasılsınız Nesrin Hanım? İyi akşamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beyefendiyi tanıyalım, yeni sevgiliniz mi? Neler söyleyeceksiniz? Hayırlı olsun diyelim mi?
Nesrin Cevatzade'ye eşlik edense tanıdık bir sima. Türkiye Futbol Federasyonu eski başkanı Servet Yardımcı'nın oğlu Kaan Yardımcı. Yeni bir aşk mı sorusu kafaları karıştırırken çok değil Nesrin Cevatzade geçtiğimiz Şubat ayında Etiler'de gizemli bir beyefendiyle kameraları görünce telaşa kapılmış.
O benim o, kimseye vermem benim.
Geçtiğimiz haftaysa yeni aşkı için annesinden onay aldığını paylaşmıştı.
Geçtiğimiz günlerde bir beyefendiyle de yeni sevgilinizle göründünüz. Annenizin onayını aldınız mı? Nasıl? Damat Bey'i beğendiniz mi?
Tüm bu gelişmelerin ardından aşk sorularının karşısında sessiz kalan Nesrin Cevatzade, Kaan Yardımcı ile birlikte aynı araçla ayrılırken kafaları da bir hayli karıştırdı.
Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var.
Hazal Filiz Küçükköse İstanbul gecelerinde görmeye pek alışık olmadığımız ünlü isimlerden.
Ben geceleri çok çıkmıyorum zaten. Biraz farkındasınız.
Evet.
Ara ara çıkıyorum böyle. Bu aralar biraz görüşmelerimiz var yeni sezon için. Bir marka işbirliğim var. Onlarla beraber güzel seyahatlerimiz olacak. Yani gündemimde şu an bunlar var.
Ünlü oyuncuyu görünce yaşadığımız heyecansa aşk hakkındaki düşünceleri. Bir röportajında aşk beni besleyen, bazen sömüren bir nokta deyince kafalar karışmıştı.
Öyle bir büyük ki anlayamazsın.
Şimdi ise o sözlerinin ne anlama geldiğini öğrenme zamanıydı.
Yani şöyle, çok fazla içinde olduğum için o duygu durumunun istemeden fazla verici olduğum zamanlar oluyor.
Hangi anlamda sömürüyor?
O yüzden enerjimin sömürüldüğü ya da kendimi kapattığım dönemler oluyor. Ama öyle bir durum yok yani şu an.
Yani aslında
Sizin anlayacağınız güzel oyuncu tam bir aşk kadını, mantığı devre dışı bırakıp tamamen kalbinin sesiyle hareket edenlerden.
Yani aşk bence aslında mantığın olmadığı bir nokta. O yüzden maalesef duygusal davranabiliyorsun o durumda.
Tabii duygularını suistimal edenler de olmuştu ama Hazal Filiz Küçükköse kendi tabiriyle aşkın kendisini sömürmesine engel olmayı öğrenmişti.
Yani mutlaka oluyor ama artık tecrübe ve daha seçici olduğum için biraz daha azaldı diyelim.
Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah.